Hep sarhoş dediler. Nedeni, sebebi sendin. Bir bardakta seni içtim. Her gece saklambaç oynuyor yüreğim. Gördüm seni, sobe. Hadi yaklaş yüreğime. Sancılandım yine. Adınla adımı süsledim. Gözyaşlarımı sana bağladım. Gel, bekletme. İki kadeh koydum, al bir yudum. Özlemlerim meze. Hep sarhoş dediler, niye diye sormadılar. Kaldırımlar dinler öykümü, iyi tanırlar beni. Rakıyı sek içerim. Dertlerimle harmanlarım. Nara atarım, İstanbul'a seni anlatırım. Adını haykırırım. Sen gittin, ben sensiz kaldım. Akşamlarım adını haykırıyor. Gökyüzünü sana ayırdım. Sen koydum adını. Rakıda mezem ayrılık. Ölümüne şarkılar, yüzüme baka baka sarhoş dedi. Haykırıyorum, ben sarhoş değilim. Sevdiğini kaybetmiş aşığım. Acıların adamıyım. Yalnız kalmış, yalnız aşık. Yorgunum, gel artık. Artık sensizlik deli etti. Sarhoş, deli oldum, gel artık.
Bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz. Etrafımızı sarıverecek. Bir boşluk.